Sen bu ülkede dünyanın ve ülkenin finansal açıdan nereye gittiğini okuyup analiz ettiğin gibi bu ülkede parayı yöneten, parayı büyüten, çoğaltan, iş ve istihdam alanları açanlara da bunu zaman zaman anlatıyorsun. Ve ben bunu çok değerli buluyorum. Bunların bir kısmı bilinir, büyük bir kısmı bilinmez belki de ama bir kere hani o toplantılarda neye tanık oluyorsun? Onlara ne anlatıyorsun? Sevaptır, bize de anlat, <laughs> bizim arkadaşlara da anlat. Nereye gidiyoruz? Hem dünyanın gidişatı anlamında hem de yani yatırım anlamında ne göreceğiz?
Şimdi ben ekonomi tarafının genelde kolay olduğunu söylerim.
Düşünüyorsun.
Öyledir yani. Daha kolaydır. Çünkü ekonominin kuralları 3 aşağı 5 yukarı belli. Yani bazı tartışmalı alanlar var, flu alanlar var falan. Ama sonuçta yaptıklarının sonucunu kısa bir sürede alırsın ekonomide. İşte ne bileyim, parasal tedbirler 6 ayla 9 ay, 1 yıl içerisinde geç. Eskiden 6-9 derdik, şimdi 1 yıla biraz uzadığını görüyoruz son şeyden bu yana, koronadan sonra yapılanlardan bu yana.
Ortaya çıkar.
Biraz o sürecin uzadığını görüyoruz. Ama etkileri görülür. Mali tedbirler 2 yıldır. Yani vergi artışları falan filan o mali. Yapısal reformlar 2-5 yıldan sonra etki etmeye başlar.
Burada biraz şunu da sormak istedim. Patron olan arkadaşlar sana ne soruyor ve ne yanıt veriyorsun?
Şimdi onu söyleyeceğim. Sen bir fabrika kurduysan işte atıyorum onun kaç yılda geri döneceğini baştan hesap edersin. 7-12 yıl arasındadır bütün o yatırımı geri kazanıp kazanman senin falan falan. Böyle her şeyin böyle bir geri dönüşü vardır. Ama ve lakin insan öyle değildir. Bir insanı yetiştirmek öyle 3 yıl değil. Kendini düşün. Senin anaokulundan başlayıp, anaokulu bu arada üniversiteden önemlidir. Araştırmalar bunu gösteriyor. Size söyleyeyim, anaokulu üniversiteden önemli. Anaokulundan başlayıp üniversiteye gidene kadar dirsek çürütüyorsun ve sonra kitabı kapatıp bir kenara atamazsın. Kendine yatırım yapmaya devam etmen lazım. Bana onların da en çok sorduğu ve artık bence hepsi ikna oldular. Eskiden bana çünkü hani Cumhurbaşkanı'na yakın olan, Recep Tayyip Erdoğan'a yakın olan kişiler genelde bak göreceksin bu sefer yapısal reformları yapacak. Artık AKP'ye yakın olan iş insanları bile, hani çok yakın olup da lüp lüp ihaleleri götürenler bile, onlar bile, hatta onlar bile artık şuna ikna oldular. Hayır, öyle bir şey maalesef yok. Türkiye'nin Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarında bir gelecek inşa etmesi, Yani bilimin, aklın bu kadar çıldırdığı bir gelecek inşa etmesi söz konusu dahi değil. Artık buna herkesin geldiğini toplantılarda, özellikle kapalı toplantılarda bana sorulması o kadar böyle bir söyleyeyim yani buna artık ikna olmalarından nihayet aklınız başınıza geldi diyorum.
Ben sana şunu sorayım. Bir dönemde, evet, ama bir dönem içinde korkunç zenginleşen bir kitle neden bunu sana soruyor? Onun ne gibi bir kaygısı var?
Şöyle işte sorun orada, akar bitti.
Onlar için de bitti mi?
Şöyle bitiyor yani artık sınıra gel. Ve bitti tabii ki bitti. Ödemelerini alamıyorlar. Ödemelerini alamıyor inşaat şirketleri, bir sürüsü yaptıkları ödeme. Neden alamıyorlar? Siz çok aldınız, şimdi bir para yok ortada. Durumuna geldik. Deniz bitti. Neden? Emin'den, Ayşe'den, Duygu'dan, Hasan'dan, Hatice'den, Ali'den alıp bunlara aktarılan para bitti. Bütçe açığı çıldırmış durumda. İnanılmaz bir yere gidiyor bütçe açığı. Faiz lobisinin şiş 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 artık daha ne kadar şişecek? Bu deniz bittiği için onlar da bunu görüyorlar.
Türkiye'de patronlar sana ne soruyor diye. İyi de bir de bunun küresel fotoğrafı var. Biz kendi derdimize düşmüş iken. Sevgili Duygu, bak dünya finans piyasalarında, ekonomisinde ve ülkelerin ekonomisinde şunu göreceksin. Hani patronlar şöyle değişecek ya da biz artık bunu konuşacağız dediğin nasıl bir dönem yaklaşıyor?
Şimdi çok ciddi bir dönüşüm yaşıyoruz. Önümüzdeki dönemde de bu yaşanacak. Dünyada şunu göreceksin. Yeşil ekonomi yükselmeye devam edecek. Türkiye'nin büyük avantajı var. Bizim ne nükleere, ne efendim karbona, ne yani karbon derken kömür gibi ona ihtiyacımız yok.
Anladım. Ona buna o kadar da ihtiyacımız yok.
Bizim yeşil enerjide yolumuz var. Bir de bir avantajı var. Duygucuğum, çok büyük bir avantajı var. Şimdi biz hep dönüyoruz. İlerlemiş sanayilerde ilerlemek istiyoruz. Arkadaşım orada birileri köşeleri tutmuş. Onun için çaba harcamak yerine sende varsa o tamam, mesela beyaz eşya. Türkiye'de çok güçlü bir beyaz eşya sanayi var.
Zaten iyisin, devam et.
Zaten televizyon. Türkiye'de çok iyi bu işi yapan şirketler, şeyler var. Bunlara devam edeceksin tabii ki, demir çelik. Bunlara devam edecek. Bunları terk et demiyorum. Yeşil hale getir, o ayrı. Ama dünyada yeni başlayan alanlar var. Bunlardan biri de yeşil enerji.
Aynen öyle.
Rüzgarda, dalgada, işte efendim güneş enerjisi daha bu yeni başlıyor.
Ve çok uygun bir zeminin var senin.
Fotovoltaikte, evet, pilde.
Saha uygun.
Sen bunun teknolojilerini üretmek, bunun yöntemlerini geliştirmek üzere bir şeyler yap. Üniversitelerinde beraber çalış. Bunun teknolojilerini geliştir ve bunun peşinden git. Bunu yapabiliriz. Bak, bir izninle şunu anlatmama izin ver.
Tabii ki, tabii ki.
Şöyle bir şey var. Eskiden, senin yaşın tutmaz.
Çok zarifsin.
Eskiden şöyle bir şey vardı.
Bu kısmı ayrıca kesin.
<laughs> Şöyle bir şey vardı. İşte bir çocuk vardır böyle çalışmıyor ama çocuk da pek de böyle bir yetenekli de değil, bir şey de yapmıyor. Denirdi ki ver bunu otosanayi, yani bir mesleği olsun, geleceği kurtulsun.
Aynen, ver bunu sobacı. Doğru.
Bir de bir çocuk var, çalışmıyor, notları kötü ama Çok akıllı, çok becerikli, çalışırsa süper olur. Türkiye bu ikinci çocuk. Otosanayiye verilecek çocuk değil. Türkiye gerçekten <laughs> çok başarılı olur.
Güzelmiş.
Biz olabiliriz. Bakın ben buna inanmasam niye böyle kendimi parçalayayım ya?
Bu kadar kendimi üzmem. Peki bir şey daha sorsam, dünyayı ve ülkeleri konuşuyoruz ya, ülkeler bazında böyle şaşırtan çöküşler ya da hani tırnak içinde patronun değişmesini bekliyor musun?
Hayır, hayır. Öyle bir şey.
Amerika, Çin, bütün bu denklemler için.
Hayır, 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 hayır. Bu çok söylenen şey. Dolar çekiyor, dolar çekiyor falan filan.
Rezerv para birimi olmayacak.
Görünür. Hayır, hayır. Yani şöyle, ben onu görmeyeceğim. Yani bir gün olacaktır. O kadar uzak erime zaten uzanamayız. Ama görünür yakın bir gelecekte Renminbi'nin, yani Çin parası işte yuan diyoruz ama Renminbi. Renminbi'nin onun yerini alması falan rezerv para olarak öyle bir şey yakın bir gelecek mümkün. Tabii ki doların payı azalacaktır, bir miktar azalmaya devam edecektir.
Peki Avrupa, Amerika özel finansal çöküşler, krizler
Hayır, hayır, hayır. Şöyle, orada başka bir şey var. Oradaki sorun ayrı. Orada bu biz %99 Wall Street'teki olay bu üniversite. Orada da kapitalizmin, neoliberal sistemin sınırına gelindiği kesin. Yeni yöntemler, yeni şeyler bulunmak, bu gelir dağılımları düzeltilmek zorunda. Bunun dışında önümüzdeki döneme damgasını vuracak işlerden biri robotlar, mavi yakalıların, yapay zeka, beyaz yakalıların işlerini elinden alacak. Bunu ben yani herhalde son 15 yıldır sürekli anlatıyorum. Yani 15 yıl önceki konferanslarımda bulabilirler insanlar. Benimle çok dalga geçildi o zamanlarda bununla. Şöyle bir şey var. Önceden hazırlanman lazım. Önceden hazırlanman lazım senin. Bu olacak. Olacak değil, şu anda olmaya başlıyor.
oluyor.
Yani ChatGPT'yi şirketler inanılmaz. Mesela yeni bir araştırma gördüm. ChatGPT'yi kullanan ve kullanmayan şirketler acayip farklar. En çok kime faydası olmuş, hangi sektörler falan filan böyle bunları çalışmışlar.
Bizim mesleğe ne olacak sence?
Ayrıca biliyor musun?
Her yerden sınanıyoruz da buradan da tabii.
Söyleyeyim. Sınanacağız. Mesela Yahoo'nun koyduğu haberleri artık yazılımlar yazıyor, gazeteciler yazmıyor. Eskiden AP böyle bir 150-200 şirketin bilançosunu yayınlardı. Şimdi binlerce şirketin bilançosunu yayınlıyor. Neden? İşte FAVÖK belli, vergi sonrası kar, asıl faaliyet kar falan filan, yazılım bunu şey yapıyor ve cırt diye yazıyor. 2 sene önce bir test yapıldı. Amerikan futbolu, hani bizim çok aşinası olmadığımız bir şey, sevenler vardır belki, bilmiyorum hani. Benim hele çok yabancı olduğum bir şey. Amerikan futbolu oralarda bu basketbolda falan da çok matematik kullanıyor. Yani kaç adım attı, ne kadar hızlı koştu falan o oyuncu falan ayaklarındaki sensörlerden ölçüyorlar. Böyle şeylerle. Neyse bir spor muhabirinin bir Amerikan futbolu karşılaşmasını yazmış.
Haberini yazmış. Bir de yazılım yazmış.
Yazılım kimi daha?
Şimdi şöyle, insanlara bunu okutmuşlar. İki makaleyi de Amerikan futbolu seven ve seyircilere okutmuşlar. İnsanlar muhabirin yazdığını daha duygulu bulmuşlar. Ama yazılımın yazdığını daha tarafsız bulmuşlar.
Daha doğru mu bulmuşlar?
Çünkü bir takım muhtemelen kendi takımını daha çok <laughs> seviyor falan. Hani bir fark etmeden insan onun içine bir şey yerleştiriyor. Sonra bunu basketbol maçı için yaptılar. Aynı sonuç çıktı. Bunu robot yazmıştır demedi insanlar. Hani bu daha duygulu, bu daha tarafsız dediler basket maçı için. Yani geliyor. Geliyor. Her alanda geliyor. Çocuk eğitim, o yüzden ben eğitim meselesini çok önemsiyorum. Eğitimde biz orta çağa dönmeye çalışırken, bakın 18. yüzyıl, 17. yüzyıl orta çağa dönmeye çalışırken o sırada dünyada acayip bir yere gidiyoruz.
O sırada dünyada
Çocukları yeni yetkinliklerle donatmak gerekiyor. Çünkü şu anki mevcut yetkinliklerle bundan 20 yıl sonra, 15 yıl sonra, 30 yıl sonra kendilerine, ailelerine ve şirketlerine ve ülkelerine katkıda bulunmaları mümkün olmayacak. Diyeceksin ki sen 30 yıl sonra ölmüş olacaksın. Tabii ki ölmüş olacağım. Ama ve lakin burası benim ülkem.
Allah gecinden versin.
Burası benim halkım. Ben şimdi şöyle der miyim, benden sonra tufan. Benim bir oğlum var, bir çocuğum var.
Ayrıca bir sürü insan da düşünsene yani bu mesleğin başındaki insanlar herhangi bir sektör şu an yetişmekte olan insanlar onlara göre bir oyun olmayacak.
Olur mu öyle bir şey? Tabii ki İnsanlar var. Onları görmezden gelebilir miyiz onları? Böyle bir şey olamaz. Benden sonra dünya mahvolsun ister miyim? Çocuğum var. Torunum yok, çok biliyorsun, çok istiyorum. Oğlanı da yiyorum, bitiriyorum bir torun diye.
Nasip.
Senin baban da onu yediği için o da nasip nasip diye geçiştiriyorlar bizi.
Bu kısmı ayrıca kesmeyin.
Bunlar çok fena.
<laughs>
Bunlar çok fenalar, mahvettiler bizi. Neyse. Ben ister miyim torunumun çağı kötü bir çağ olsun? Hayır, bunları düşünme. Benden sonra tufan değil. Ülkem devam edecek, halkım devam edecek. Bunları düşünmek zorundayım. Ve bir basit örnekle vereyim. Dünyanın en büyük 3. ekonomisi oldu Almanya. Çok uzun yıllar sonra sıralama bir kez daha değil. Yani şöyle, Amerika Birleşik Devletleri, Çin Japonya'yı geçip aşağıdan geldi geldi Japonya'yı geçti. Japonya 2 idi, 3 oldu. Şimdi Japonya 4 oldu. Almanya 3 oldu. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Almanya ve Japonya. Almanya'da bilim kurulu, bizde biliyorsun bilim kurulu diye bir şey yok. Tarikatlar kurulu. Bilim kurulu Alman iktidarına, Alman hükümetine bir rapor verdi. O raporda diyor ki Anaokulunda bu sene başlayan çocukların, yani 6 yaşındaki çocukların diyor, 1/3'ünün yapacağı meslek henüz icat edilmedi. Şimdi bak, bu senin içinde, senin baban içinde, senin deden içinde söylenemez. Yani şu söylenemezdi. Bu adamın yapacağı iş daha icat edilmedi denemezdi.
Hayır, daktilodan klavyeye geçebilirsin en fazla denirdi yani.
Ben de daktiloda yazıyordum.
Şimdi
Bilgisayarı 20 küsur yaşımda gördüm. Daktiloda, ev klavyede 10 parmak yazdım.
hani adaptasyonumuz o kadardı.
Şimdi de bilgisayarda yazıyorum. Bu kadardı. Ama şimdi öyle değil. Şimdi öyle değil. Şimdi 6 yaşındaki çocuğun diyor 1/3'ü çocukların yapacağı iş icat edilmedi. Alman ekonomisinin diyor %42'si diyor bugün hiç olmayan sektörlerden gelecek. İşte uzay çalışmaları bunun bir parçası. Mesela ESA'nın, Avrupa Uzay Ajansı'nın şeylerinden biri alçak yörünge ekonomisi diye bir şey olacak. Dünyanın çevresinde yörüngede bir ekonomi dönecek. Turizmden ilaç üretimine kadar kütle çekimi, yani yer çekiminin sıfıra yakın olduğu, sıfır değil bu arada, dünyaya yakınsın hala çünkü alçak yörünge. Hala orada bir ekonomi yaratmanın planları yapılıyor. ESA'nın şeyleri arasında bu var. Alçak dünya yörüngesi ekonomisinden güçlü bir pay almak diye. Şimdi insanlar bunları konuşurken biz aya altı şeritli yol, yok bilmem ne böyle böyle şeyler konuşup ondan sonra Taliban ekonomik modeli, bunları konuşuyoruz. O yüzden bu kadar Emin Çapa niye bağırıyorsun? Çünkü ben dönüyorum bunları okuyorum. Bu arada haftada 2 kitap okuyorum. Yani okuma dedin. Haftada 2 kitap okuyorum ama aynı zamanda makale okuyorum. Lütfen siz de okuyun. Bilimsel makaleler, bilimsel yayınlar okuyorum. Bunlara para ödüyorum bu arada. Abone oluyorum. Abone oluyorum, okuyorum bunları. Bunları okuyunca görüyorum dünya bir yere gidiyor. Çünkü benim görevim bu, size bunları anlatmak. Bunları görüp bunları anlatıyorum. Ondan sonra benim ülkemde başka bir şey oluyor. Emin Çapa niye bağırıyorsun da, niye heyecanlanıyorsun da? Valla ben de şöyle anlatmak isterdim. Beraber uçurumdan atladık aşağıya doğru öyle gidiyoruz işte, ne kadar güzel, keyfini çıkarın yani. Demek ister ama öyle diyemiyorum. Çünkü şunu biliyorum. Türkiye o zeki çocuk yapabilir. Yapabiliriz. Yapabiliriz. Bu ülkenin insanı, bu ülkenin kaynakları bunları yapmak için yeterli. Duyguya güzel bir gelecek yaratabiliriz. Emin Çapa'nın torunu için güzel bir gelecek, doğmuş torunu için. Sencer oğlum duyuyor musun? Torun bekliyoruz.
Ya bu nasıl bir program, tarihi bir program oldu.
Onun için bir şey. <laughs> Onun için güzel bir gelecek inşa edebiliriz. Sokaktaki çocuklar için, şu anda anaokulunda, ilkokulunda, lisede olanlar için, şu anda orta yaşında olanlara güzel bir emeklilik inşa edebiliriz. Bak, Bu sene
Ay nasıl, bunu kendim için soruyorum artık. Arkadaş falan değil.
faize Recep Tayyip Erdoğan'ın aktaracağı parayı ben emeklilere böldüm. Her emeklinin cebine Recep Tayyip Erdoğan nas deyip ülkeyi mahvetmeseydi, faizler buraya fırlamasaydı bunu ödemeyecektik. Her emeklinin cebine 6770 lira gibi bir şeydi tam rakam.
Fazla para girecekti.
Para gelebilirdi. Yani bu sene bütçeden, ki o daha fazla olacak bu arada, onu söyleyeyim sana, o hesap tutmayacak. Ek bütçe alınacak. Göreceksiniz. Yazın bir kenara yani. Geçen sene oldu, söyledim ve oldu. Bu sene de olacak. Her emekliye bu sene faize ödenen parayı emekliye versek, her emekli her ay bu arada 6700 küsur lira daha fazla emekli maaşı alabilirdi.